Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar tam ben videoyu açtım, şu ses başladı. Ses için kusura bakmayın artık. Videoyu açtım. Yapacağım işe koyulmuş oldum maalesef. Size arkadaşlar şu saksıyı göstereceğim. Bakın. Şunun nasıl gözüne baktım biliyor musunuz? Büyüsün diye nasıl küçücüktü. Şu kadarcıktı arkadaşlar. Öyle de sağlıklı değildi. Şimdi yabani otlar oldu. Hem o yabani otları sökeceğim sizinle, hem de bangoklularım var. Biraz bangokluları ayırmak istiyorum. Bu arada yabani otları arkadaşlar koparıp aşağıya atacağım. Diyeceksiniz ki aşağıya neden atıyorsunuz? Aşağısı şöyle bahçe. Aşağımda cam var mı? Cam yok. Ay şuralara dökülür diye erkenden dedim yapayım. Aynen dediğim gibi oldu. Şimdi arkadaşlar kökü öyle bir sarmış ki. Yani bunu inşallah ben tek elle sökebilirim saksıdaki otları. Bunu tek elle sökmek biraz zor olacak gibi. Bakın şuralarda. Arkadaşlar bıçak getirip bunu keseceğim ben. Başka çaresi yok çünkü şöyle bakın bangoklular da var. Onlar da sökülüyorlar. Şöyle. Şunları ben tabağa koyayım şöyle. Tabak getirdim yanımda hazır da. Bu ot niye oldu? Biliyorsunuz benim bu saksım aşağıya düşmüştü. Ben hep söylüyorum. Aşağıya düşünce tek bangoklu saksımda böyle olanları karman karışık ben koymuştum. Şunları ben sonradan ayıklayayım bari. Elimle şuralara da artık takviye yapacağız mecbur. Bunlar hep söküldü. Bir de arkadaşlar şu bangoklu bakın. Maalesef çiçeklenmiş. Bu da çöp. Şurada ucunda var. Birkaç tane var. Onları da alayım.
Bunlar büyür mü arkadaşlar? Evet, büyür. Ya Bangkoklular normalde seralarda var mı bilmiyorum. Piyasada çok olan bitkiler değil arkadaşlar. Ve normalde satıldığında da Trendyol'da falan geçen sene 50 liraya satılıyordu. Ben geçen sene de çok ucuza yolluyordum. Ay arkadaşlar, bu var ya post gibi, bunu böyle tutmuş. Kökünü bırakmak istemiyorum. Kökü orada maalesef. Bütün saksıyı dağıttık ya. Bugün evde temizlik günü var. Dedim ki önce şu saksıdaki işi halledeyim. Kaç gündür aklımda. Sonra dedim. Ha, bu saksının şaşkınlıktan lafları da yarım bırakıyorum. Bu saksı benim şuraya düşmüştü. Tabii çok yağmur yağıyor. Çimenden bulduğumu, topladığımı aldım. Getirdim yukarıya, topraklarıyla beraber aldım ki çok yağmur yağıyordu. En azından dedim topraklarıyla alırım. Yukarıya dedim çıkartırım, ayıklarım demiştim. Yukarıya çıkarttım arkadaşlar. Toprağını da sonra baktım iyi, kompost toprak kullandım ben o zaman. O toprakta yabani otlar karışmış. Bahçe toprağı olduğu için bahçe toprağında böyle sıkıntılar olabiliyor biliyorsunuz. Yabani otlar karışmış ve ben o yabani otları saksıya koyuvermişim. Sonra fark ettim ki maalesef bu yabani otları keşke bıçakla kesseydim baştan. Bakın hep bitkileri de pisletti. Neyse, sularız artık. Arkadaşlar şöyle sürekli sök, ek. Bunu yapmak istemiyorum ama siz görüyorsunuz. Şurası Bangkoklu. Bangkokluları arkadaşlar başka saksıya almak istiyorum. Çünkü Bangkoklu isteyen çok arkadaşlar vardı. Bunları şöyle birkaç aya büyütmek istiyorum. Şunu bir koyayım.
En iyisi şöyle. Bakın bu da büyümüş. Hadi sen de buraya geçelim. Bangkoklu'yu ayrı dedim bir saksıya ekeyim. Şu camda da çok güzel oluyor Bangkoklu, biliyor musunuz? İki tane köküm var arkadaşlar. İki tane kökten üretime geçeceğiz. Şimdi şurayı, şu kısmı hiç bozmayacağım. O kısım büyüsün. Şöyle iki tane kök Bangkoklum var. Tabii kompost toprakta olduğu için çok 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 yavrulamış. Ben bunları şu kısmı arkadaşlar bir tane şey getireyim. Ekmek için. Bir de bu dökülür. Şunları ekivereyim tekrardan. Şunlar. Sonra da sulayayım. Arkadaşlar kışın çok sulama yapmadığım için bütün bitkilerimin üstü böyle toz toprak olmuştu. Tam sulama yapmaya başladım. İyi dedim, kurtulduk. Ama yine bakın ekim dikim olunca. Şimdi bakın şu Haworthia'nın arkadaşlar şöyle yavruları bir sürü büyümeye başlamış. Şurası biraz sıkışık olmuş. Belki geriye alırım. Belki öyle bırakırım. Şöyle yavrular var. Bunları alayım arkadaşlar. Şurada yine Bangkoklular var. Onların büyümesini bekleyeyim. Hiç yerinden kımıldatmayayım. Çünkü yerini bulmuşlar, mutlular. Yavrular falan hepsi gayet mutlu. Şimdi ben bunu ekmek için bir araç alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle benim kendi karışımım topraktan koyayım dedim ama çok fazla torf ağırlıklı oldu. Ben normalde bu kadar torf ağırlıklı yapmıyorum ama şöyle bir şey var. Sonuçta şey dedim, en iyisi dedim. Nasıl altı nasıl olsa bunun kompost köklerini saldığı zaman komposta köklerini salmış olacak diye düşündüm ve şöyle Kök de çok salmamışlar ama büyümüşler. Çok da güzel büyümüşler yani. Şunu şöyle biraz daha yakına ekeceğim. Çünkü o vartiyalar çok hızlı büyüyen bitkiler değiller. Diğer bitkiler gibi değiller. Bu arada arkadaşlar saksılarım o kadar güzelleşmeye başladı ki. Yani çok memnunum ya. Çok memnunum. Hepsini birden göstermiyorum size, sürpriz olsun. Videoma konu olsun diye. Hepsini birden oradan oraya oradan oraya dedim göstermeyeyim ki onlar da şaşırsınlar. Aa, gerçekten falan diye. Şunu da şuraya alacağım. Bakın şurada bitki kaldı. Saksıyı tarumar ettik. Ama çok sıkışık arkadaşlar. Hazır elime geçirmişken böyle bir şey yapayım ya. Şu şunun yaprağı şunun dibinde olsun, onu tanıyayım. Bu arkadaş kimin? Bunu tanıyamadım. Bakın şurada da yabani ot var. Aradan şunu alacağım. Yabani otu söktüğümüz anda sanki bitkiler de bize küsüyor. Hemen kendileri de sökülüveriyorlar. Çünkü toprak çok yumuşak arkadaşlar. Çok ciddi bir kompost. Hatta şöyle söyleyeyim, tamamen kompost olan bir toprak. Şu anda bu. O zaman çok aceleden kıştı arkadaşlar. Pazar günlerinin benim olmazsa olmaz hurdacısı. Abla da bakıyor, bu kadın ne yapıyor, niye beni çekiyor <laughs> diye.
Şurada arkadaşlar şey var, Kubik. Kubix var. Şurada da Fred var. Eğer bu ikisini dip dibe bırakırsam ikisi de çok hızlı büyüyen bir cins. Ne yapsam? Ne yapsam arkadaşlar? Şunu şuradan alacağım. Bunu buraya ekeceğim. Fred'i şuraya ekeceğim. Fred sen gel bakayım. Arkadaşlar direkt toprağıyla sokuyorum. Sonra kamerayı kapatınca böyle diplerine bir daha bir oldururum. Tam olduramıyorum. Şuraya hiç ekim dikim yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bakın burada şu Bangkoklu bebeğimidir. Bu saksıda mutlu mesut yaşayan ufak ufak türler var burada. Bu köşeye yığılmışlar. Şurada da var. Şimdi bunu bir sularım. Hemen mi sulayacağım? Evet arkadaşlar, bitkiler yorgun değiller. Çünkü hemen yani oradan alıp oraya koyuyorum. Bence hemen sulamamda hiçbir mahsur yoktur. Şu şey de arkadaşlar çok köklü bir bitki değilmiş, biliyor musunuz? Tüylü semper. Bundan benim sera bitkilerimin içerisinde var. Gerçekten güzel yavruları var. Bunun da güzel yavruları varmış. Kendime bir semper ekecektim. En iyisi bu dursun. Arkadaşlar bitki bakmak gerçekten hele benim gibi kısıtlı ortamda bitki bakmak bir sıkıntı. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Saksının bu tarafı biraz çökük oldu ama zaten büyüyecekler. Çünkü ben camlarımı geçen hafta sildim ve bakın bu hafta tekrar sileceğim. Makineyi hazırladım. Buraları çektireceğim. Sırf bu toprakla çok fazla uğraşmış olmamdan dolayı arkadaşlar yetişebildiğim anda hemen çektiriyorum. Peşimden benim kızlar çektiriyor. Robot süpürge aldım. Hemen onu salıveriyorum.
Bir şekilde o süpürüyor. Şunu hiç ayırmayacağım arkadaşlar. Bunun ahvalini merak ediyorum. Devamı nereye gidecek diye. O dursun. Şöyle de bunlar sedum bronzeydi, evet. Sabah sabah kendime yaptığım işlere bir bakın. Bu arada arkadaşlar Bangkokluları ne yapacağım? Bangkokluları da bir dahaki videoda eki veririz. Olmaz mı? Bir dahaki videomuzda eki verelim Bangkokluları. Bu arada Cesur da arkadaşlar. Cesur'u söyleyecektim ben size. Bulut saksının ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz bu arada. Arkadaşlar Cesur anamızı ağlatıyor. O kadar. Gece saat doğası gereği zannedersem gece saat 2 oldu mu uyanıyor. Uyanıyor değil, kalkıyor ve diyor yani bu sabah gelmiş gece 2'de miyav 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 miyav, eyvah dedim bir şey oldu. Hemen kalktım 2'de, zaten 4'te sahura kalkacağım. Ondan sonra kalktım baktım, sonra dışarı gitmek istiyor. Sonra kız da benim göndermek istemiyor. Dün akşam gitti diye çok. İşte kızlar gitmesin diyor. Sonra neyse baktık baş edemedik. Gece kalktık ayağa. Cesur'u gönderdik dışarıya. Doğası gereği işte yemek aramak istiyor. Çişe gitmek istiyor. Gece 2'de uyanıyor. Aklına vuruyor dışarıya gitmek. Ondan sonra bu sefer onu almak için biz yatamıyoruz yukarıya. Yavruları diyoruz şimdi mağdur olacak diyoruz. Arkadaşlar çok perişanlığımız var Cesur'la. Ve yani bilmiyorum, şu bebeklerini büyütsün. Bebeklerini de büyüdükten sonra ve Cesur da büyüdükten sonra kesinlikle onları dışarıda bakacağım. Doğaya salacağım. Daha yok yani. Diyorum ya Cesur'u direkt alışmasın diye eşimin okuluna gönderesim var. Hemen şunu sulayıp arkadaşlar tekrar videoyu açacağım. Bu arada Cesur'un yavrularından bir tanesinin sırtı bildiğiniz kalp. Bir tanesi beyaz, sırtı kalp. Bir tanesi de Cesur'un aynısı. Eğer bebek kedi edinmek isteyen varsa Yani Cesur'u Gebze bölgesinde verebiliriz arkadaşlar. Cesur'u da <laughs> diğeri de Cesur bilmiyorum. Yani uslu bir kedi ama verebiliriz. Öyle de kıyamıyoruz. Ama göndereceğim yani. Alan olursa alana vereceğim. Alan olmazsa eşimin okuluna göndereceğim. Orada eşimle kızım baksın. İkisi oradalar zaten. Heh, ikinci hurdacı abim de geliyor. Neyse arkadaşlar. Kalanını da şuraya dökeyim. Bu hanım da bana bakıyor. Neyse. Diyor ki bu ne yapıyor? Arkadaşlar kaktüslerim böyle sanki sanki biraz canlanmaya başladılar. Neyse onları göstereceğim. Hepsini size göstereceğim. Şöyle özel tür çam, prenses çamı. O da yavrulamaya başladı. Onların da bir hale yola getireceğim. Şöyle Bangkoklularımı da yarınki videoda inşallah birlikte ekelim. Arkadaşlar hoşça kalın demeden videoyu kapattım. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Ben şimdi temizliğe başlayayım.